Ben Meral. Bu şarkıyı annem için söyleyeceğim. Çünkü o beni korumak için gözünü bile kırpmadı. Şimdi aramızda duvarlar var anne. Ama olsun. Yine kavuşacağız. 16 yıl sonra kavuştuk. Bu ayrılık ne ki? Doğum günün kutlu olsun anneciğim. seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Hani eski zaman masalları anlatır. huzura dolarsın. Kıçım gözümden çok içim bir parçan. Annem sen benim yanıma kalansın. Hani bir biblon vardı, kırdım. Üstüne ne kırgınlıklar yaşadım. Ama bil ki ben de parçalandım. Annem ben senin. Annem annem sen üzülme sözlerin hep yüreğinde. Uzayan sohbet gecelerinde rolleri unutur dost oluruz. Bizi bağlayan bu kan değil yalnız. Annem biz birbirimize kalınız. Ben kararlı uçarken yolumda sen çatık kaşların altında Her yeni güne sevgiyle başlarsın Annem sen benim yanıma kalansın Annem annem Sen üzülme Sözlü You. Mm -hmm.